Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spiritüel Danışman Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En yeni, en güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün de sizlere güzel bir bakla videosu hazırladım. İnşallah bütün hayrına olur. Ee, uyanları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Ben de sizlerin hayrına şu şekilde karıştırayım bakalım. Bol bol enerjiniz bana gelsin. Ve yakın gelecekte sizleri neler bekliyor bakalım. Özellikle şöyle dileğinizi yürekten bir dileyin arkadaşlarım. Karma şekilde şöyle bir karıştırıyorum bakalım. Neyse haliniz çıksın bakla falınız. İsim ve zaman vereceğim arkadaşlar. Burada çıkan özellikle yorumlar hepinizin hayrına olmasını diliyorum. Özellikle arkadaşlar bakın ilişkiyle ilgili bir takım olaylara maruz kaldığınız gözüküyor. Kafanızda netleşemediğiniz ya da bir türlü işin içinden çıkamadığınız bir dönem olmuş. Yani sonunun ne olduğunu bilin, bilmeden bir durumun içerisine girmişsiniz aşk adına. Özellikle eski sevgili ya da düşündüğünüz kişiyle alakalı olabilir, partnerle alakalı. Burada çünkü birbirinize çok yakın çıkıyorsunuz. Beyaz düğmem ve mavi düğmem çok yakın arkadaşlar birbirine e, ve yüzük gözüküyor. Ama yüzüğün arasında özellikle iki kişinin etken olduğunu görüyorum. Yani birlikteliğiniz adına e, ya da ilişki adına iki tane olumsuz e, kişinin size karşı e, farklı bir şekilde yaklaşması ve ilişkinin arasındaki değersizlik ya da e, kafanızı bulandırma şeklinde bir kayıp vermişsiniz. Yalnız e, gelecekle ilgili iç dünyanızda bu karamsarlığı bir kenara atacaksınız arkadaşlar. Yani öfke birikmiş e, ya da iletişim konusunda bir kopukluk olmuş görünüyor. Karşı tarafla alakalı e, belirgin bir H harfi var arkadaşlarım. Bakın H harfi çıkmış. Burada özellikle E ve N harfi gözüküyor arkadaşlarım. Şöyle de göstereyim. E, bu sıkıntı yaratan kişinin özellikle e, bir çıkarı var arkadaşlar. Bu kişiyle alakalı, yani sizin değer verdiğiniz e, ya da düşündüğünüz kişiyle alakalı e, biraz beklenti ya da çıkar ilişkisi olabilir ya da iş çevresinde E, ya da ondan mali, maddi anlamda bir çıkar sergileyen birisi gözüküyor. E, ve aradaki durumu sanki böyle bir e, kızıştırmış ya da sizin motivasyonunuzu da düşürmüş. Korku ve e, karamsarlık vermiş diyebilirim. Yani iyi giden bir şeyi aradan ikiye bölmüş resmen. Yani mayın tarlası gibi görünüyor. Korkak adımlarla ilerlemenize ya da karşı tarafın size adım atmasına sebep olmuş. Özellikle ateş burcu enerjisi var arkadaşlar. Yay burcu, aslan burcu, koç burcu olabilir. Buradaki aksak giden adımlarınız. Ama e, karşı tarafı yine de istekli görüyorum. E, kendisini size, yani aklını, sevgisini sanki böyle teslim edecek e, bir tane engel var arkadaşlar. Bir hafta içinde ya da birli bir dönem, bir ay içinde de olabilir. Burada e, size çok güzel bir adımın geleceğini gösteriyor. Ama yani kısmet konusunda aslında çok açıksınız. Yani e, sizin de iki tane nasibiniz var. Yani başınızdan daha önce bir nikah geçmiş olabilir. Yüzük atmış olabilirsiniz. E, ikinci bir e, konunun, yani alternatifin size geleceği gözüküyor. Yani burada ikinci bir kişi olabilir. Olasılık adına e, durumlara önem verin. Ve ben burada arkadaşlar sizin çok önemli bir karar alacağınızı görüyorum. Çok yakın bir zaman içerisinde bu işle alakalı e, ya da parasal konularla bir mücadeleniz var ve fırsat yakalayacaksınız. Bu fırsat da size çok güzel bir güç verecek arkadaşlar. İsminde de e, M harfi, T harfi olabilir arkadaşlar. Bir de S harfi var. E, size gelecek bir alternatif ya da işle ilgili güzel bir kapının e, sunulacağını gösteriyor. Artık e, ferah ya da böyle huzura erme durumunuz, yani biraz daha başarı, başınız dik, yeni anlayışlar, yeni görüşlere açık olacağınız bir dönem olarak çıkmış. Burada gördüm. Yalnız ertelediğiniz e, bazı durumlar gözüküyor arkadaşlar. Burada yani biraz maddi konularda daralmış olabilirsiniz. Ödemeler olabilir. E, para konularında daha böyle yavaş ya da ağırdan alacağınız bir e, toparlanma dönemi olacak. Ama özellikle burada üç hafta içinde de elinize geçecek bir para gelebilir arkadaşlarım ve e, sanki önümüzdeki hafta içinde de bunun sinyalleri gelebilir. Telefon konuşmaları, bakın yeşil düğmemiz var. Yani biraz hassas olduğunuz, hatta e, sarı düğme biraz olumsuzluktur, karamsarlıktır. E, yani yorulduğunuz bir dönemi geride bırakacaksınız. Artık sanki böyle arka arkaya da işlerinizi yoluna koymaya başlayacaksınız. Yani burada arkadaşlar bir üç vade var. üç hafta içinde de ilerlemeleriniz başlayacak ve daha dikkatli adımlarla da hareket edeceksiniz. Özellikle onlar gözüküyor. Bakalım şöyle bir.
Biraz arkadaşlar burada da e, dağılmış eşyalar gözüküyor. Sanki böyle bir haneyle ilgili bir şeyleri değiştirmeye başlayacaksınız. Yani ev düzeni olabilir, e, şehir değiştirme durumunuz olabilir, tayin işi olabilir. E, özellikle düşündüğünüz ya da istediğiniz bir konunun da aydınlığa çıkacağını gösteriyor. Yani sizin evle ilgili artık toparlanma ya da düzen kurma döneminiz başlamış. Ve ben on gün içinde de size çok güzel bir e, sürpriz ya da sunulacak bir fırsatın geleceğini görüyorum. Ve burada bir şey çok dilemişsiniz. Yani yürekten istediğiniz ya da dilediğiniz bir şey var. Bakın deniz kabuğumuz çıkmış. Yani yürekten dilemişsiniz ama yanında da e, kırmızı düğmemiz var. Korktuğunuzu, cesaretsiz kaldığınızda özellikle yani duygularınızın aslında e, çok net yansımadığını görüyorum. Yani korkak davranıyorsunuz ya da e, güven sorunu yaşadığınız e, bir dönemden geçmiş olabilirsiniz. Bu aralar tedirginlik, e, biraz huzursuzluk olabilir arkadaşlar. Buradaki enerji de toprak grubu enerjisi var. Başak olabilir, e, Oğlak burcu olabilir arkadaşlar. Tedirginlik ve karamsarlık içinde olduğunuz ya da karşı tarafta düşündüğünüz kişi de varsa bu kişinin şu anda yaşadığı e, biraz korkular ya da kararsızlık durumları söz konusu olabilir. Özellikle görünen o. Şöyle baktığımda yani içten içe de sanki bazı şeyleri böyle toparlamaya başlıyorsunuz. Yani arka arkaya haberler var. E, hayatınızla alakalı ama çok aşırı derecede yani güvendiğiniz insanları görmüyorum. Burada özellikle bir bayan etkisi görünüyor arkadaşlar. Yani böyle sivri dilli ya da bencil tavırları olan bir bayan var. Yani kalbinizi sanki böyle kırmış. Özellikle yani düşünceli ya da böyle içten içe bir şeyler e, sizi rahatsız ediyor gibi gözüküyor. Bu, e, bu kişiyle alakalı da sanki böyle bir araya gelme, yani aynı şekilde ortamda bulunma e, ya da bir yüzleşme durumu olabilir. Bir bayan etkisi var. E, burada da araya giren birileri görünüyor arkadaşlar. Yani sanki bu kişiyle aranızda tekrar yapmaya çalışan, yani bu eş tarafından olabilir, arkadaş e, grubunuzdan ya da değer verdiğiniz biri de olabilir. Ama e, buradaki kişi arkadaşlar biraz böyle dik kafalı görüyorum. E, ikna etmek sizi zor olabilir. Çünkü daha öncesinden şans verdiğinizi ya da e, hata yapmıştır, tekrardan yorma, üzme durumları söz konusu olabilir yani size karşı da. Ama bencil tavırları devam edecek gibi. Yani ne kadar güvenseniz de ya da affetmeye çalışsanız da bu kişinin e, hareketleri sizi tekrar üzebilir ya da kırabilir. Yani ona göre kendinizi teslim edin ya da o şekilde ağırdan ilerleyin diyebilirim. Bakalım bir.
Bir de burada hiç anlaşamadığınız biri görünüyor arkadaşlar. Sanki böyle çekemiyor, e, fikir ayrılığına düşmüşsünüz. Yani aynı ortama giriyorsunuz ama ya da e, bulunduğunuz ortamla sürekli bir didişme, böyle uğraşma sizi de çekemediğini gösteriyor ama e, çok mütevazi tavırlarınız var. Yani kendinizi çok fazla sıkıp e, bu kişiden uzaklaşmaya çalışacağınızı görüyorum. Ama bu insanın sizinle uğraşmaları bitmeyecek. Yani biraz daha gözü üstünüzde çıkmış e, ve güçsüz de görüyor olabilir sizi ya da e, durumla alakalı psikolojik anlamda tepki ve size zarar vermeye çalışıyor diyebilirim. Belirgin bir arkadaşlar A harfi var. U'lu Ü'lü bir harf görünüyor ismin içerisinde. Bakın burada da çıkmış arkadaşlar, açılmış. Yani e, yorucu bir karakter olarak görüyorum. Sadece kendinizi kısıtlayın ve o kişinin de negatif enerjisine maruz kalmamaya çalışın. Özellikle bunlar var. Ertelediğiniz bir seyahat var arkadaşlar. Yani niyet etmişsiniz. E, çok fazla da istediğinizi, yürekten dilediğinizi görüyorum. Yani böyle deniz kıyısında bir yer gözüküyor. Özellikle Antalya olabilir arkadaşlar. T harfi var yolun içinde. Trabzon olabilir. Ya da T'li bir yer gözüküyor. E, gideceksiniz bu yola. Ve şu anda aslında ertelenmesi çok hayırlı olmuş sizin için. E, bu yolun sonu da çok ferah gözüküyor arkadaşlar. Mor bir düğmem var bakın. Yani sevgi bağıdır. Duygusal bir e, dönemin başlangıcıdır. Hatta orada maddi konularda da sizi daha güçlü ve e, iradeli görüyorum. Yani bir ferahlama ve huzur gözüküyor. Burada da e, özellikle o çıkmış. Ve bir de arkadaşlar bir e, arka arkaya bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Uzun uzuna bir konuşma olacak. Yani bu telefon görüşmesinde aslında pek umudunuzu görmüyorum ama karşı tarafın e, size karşı yapacağı bir hamle ya da hak vereceği bir konu olacak. Yani bu konuşmada da içinizde böyle bir huzur, ferahlama söz konusu olacak. Geciken ya da e, netleşemediğiniz bu e, konuyla alakalı bir ilerlemeniz var. Yani gecikmeli bir telefon haberi olabilir ya da e, konuşmanın boyutu çok güzel gözüküyor. Uzun uzun çıkmış. Yani içinizde e, bir ferahlama, yani barış anlamında olabilir ya da e, sanki ertelenmiş bir şeylerin netliğe çıkması, gün yüzüne kavuşacağı gözüküyor. Özellikle de arkadaşlar burada da bir teklif var. Yani size gelecek net bir hamle, bir adım gözüküyor. Bakın yüzüğünde özellikle içinde iki tane peş peşe çıkmış. Yani bu teklifi de çok güzel değerlendireceksiniz. Ve burada da sabrınızın gücüyle başarıyı elde edeceğiniz gözüküyor.
Çok ciddi sağlık sorunları görmedim. Özellikle arkadaşlar biraz mide ağrılarınız. Özellikle bu aralar baş bölgeniz hassas gözüküyor. Küçük ağrılar, yani böyle ciddi anlamda e, sizi yoracak, e, özellikle böyle hastane, hastanelik olacak bir durumunuz söz konusu değil. E, ve burada da bir dostunuzun da yardımı gözüküyor arkadaşlarım. Yani size yol gösterecek ya da böyle bir aracının e, desteğini hissedebilirsiniz. Özellikle de D harfi çıkmış arkadaşlar. Diyarbakır'ın D'si e, isminde ya da soy isimde olabilir. Yani soy isimlere bakın, Demir olabilir, Deniz olabilir. Yani e, özellikle onları da değerlendirebilirsiniz. Durumlarınız da bunu gösteriyor. Ama şanslı bir döneme gireceksiniz. Önümüzdeki de üç hafta içinde de rahatlayacağınızı görüyorum arkadaşlarım. Ferahlayacaksınız. Bir huzurlanma, e, kafanızdaki soru işaretlerinin gitme durumu çok yakındır. E, ve tez vakitte de arkadaşlar işlerinizi de yoluna sokmaya başlayacaksınız. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Umarım bütünün hayrına olur arkadaşlar. Ne diliyorsanız gerçek olsun. Şansınız da bol olsun.